Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn. Pocket Ants'ın yeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Kardeşlerim, yeni gelen güncelleme ile Halloween Cadılar Bayramı diye bir eklenti getirdiler. Etkinlik barını doldurarak etkinliğe özel yaratık çağırın. Günde en fazla iki kere çağırabilirsiniz diyor. Ve bu çağırmış oldukları hemen yukarı tarafta görmüş olduğunuz balkabağı da yirmi dört saatliğine ücretsiz bir şekilde haritanıza spamlanıyor ve sınırsız bir şekilde hem yiyecek hem de yaprak kaynağı olarak kullanabiliyorsunuz kardeşlerim. Bu yirmi dört saatlik süre bittiğinde ise elmaslarınızı kullanarak yeni bir tane bal kabağı alabiliyorsunuz. Aynı şekilde yirmi dört saat geçerli. Bu etkinlik sayesinde cezbedebileceğiniz hayalet mantis var kardeşlerim, ghost mantis. yirmi dört saatte sadece ilk kere cezbedebiliyorsunuz. Ben videoya girmeden önce etkinliğin bir tanesini tamamlayıp bir tane mantis cezbettim. Ve bunu da yarıda bıraktım. dört yüz yirmi bir tane karıncalarım e, balkabağı parçası topladı. Ve burada da balkabağı parçasını toplayıp e, bu barı doldurabilmek için üç farklı yönteminiz var. Kırmızı karıncaların kolonisine saldırıp tamamen yok ederseniz eğer size yüz bal kabağı veriyor veya bal kabağı parçaları toplayarak her karıncanın getirmiş olduğu bir parça e, bir puan olarak geçiyor veya özsü toplayabilirsiniz. Ateş karıncalarının mağarasına saldırabilirsiniz veya buraya saldırıp yaprak biti farmlayıp buradan gelen her bir öz için bir tane bal kabağı alabilirsiniz. Biraz fazla karıncanız varsa zaten kısa süre içerisinde bu barı doldurabiliyorsunuz. Şöyle ben işçilerimin hepsini yaprağa atamıştım kardeşlerim. E, direkt bitirmeyelim diye. Hatta bir bakayım abi ne kadar kalmış. Evet tamam. yetmiş dokuz tane daha eksiğimiz var. İkinciyi tamamen doldurmadım. Gidelim kırmızı karıncaların mekanını bir yok edelim abi. Buradan da bir yüz e, bal kabağı parçası gelsin. Ondan sonra gidelim ilk çağırmış olduğumuz yaratığımızı bir evcilleştirelim. Gençler şunlara bir saldırın ya. Aynen öyle. Yiyin abi birbirinizi yiyin. Ha, çivilisi nereye kaçarsınız lan siz? Gelin buraya, gelin gelin. Üf, adamlar bitiyor adamlar. Aha ben bunları daha önce daha mı rahat öldürüyordum ne ya? Aa bitti. Adamlar Pirtin on Streise. Alayını sıfırladılar. Lan yiyin lan, iki tanecik çiftçi karınca yiyemediniz ya. Öldürün şunu. Lan öldürün öldürün, bir peşimde. Aynen öyle. Güzel. Dalıyoruz gençler. Kazamız mübarek olsun. Lan beni öldürdüler lan. Öldük. Öldük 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 öldük. Üf. Abi ölmek istemiyorum. Çünkü öldüm mü bir beş yüz elli altı yüze yakın yiyecek gidecek. Toplanın gençler, toplan. Oğlum öldürün lan şunu. Ha anla neciymişsiniz? Ha güzel. Şş, yakışıklı baksana bir. Bakamadı, cazibemize dayanamadı vallahi. Çarpılmışa döndü, öldü direkt. Bebeğim şunu bir öldürün öldürün. Aynen öyle. Aa geçmiş olsun. Anda benim işim geliyor. Yiyin lan onu, yiyin. Nice. Kraliçem vallahi. Her geçen gün daha da güzel gözüküyorsunuz. Geçir saldırın. Hiç acımayın. Bakalım kardeşlerim. dört yüz yirmi bir. Aynen öyle. yüz tane verdi. Tabii yirmi tanesi boşa gitti. Kırmızı karıncaları yendim. Thanks. Allah razı olsun. Bebeğim şimdi ben bunu çağırmak istiyorum ama bunu bana çağırmama izin vermeyecek. O yüzden gidelim. Yukarıda spamlanan Ghost Mantis'i bir halledelim. Fişini bir çekelim onun. Ondan sonra direkt bunu çağıralım. İki tane envanterimize hayalet eklemiş olan. Artı bunları da bir tane online savaşta bir denemek istiyorum kardeşlerim. Bakalım. Gençler siz şuradan bir... Abi yirmi dokuz asker ne ara kaldı? Siz bir yenileyin bakayım orayı.
Tamam. Abi hatta ne yapın biliyor musunuz siz? Siz biraz azalın. Kardeşlerim dedim madem bal kabağını sınırsız bir şekilde yiyecek kaynağı olarak kullanabiliyoruz. Kolonide böyle neye ihtiyacım varsa full upgrade'liyim dedim. Yiyecek işleme merkezine bir seviye, yaprak toplama merkezine bir seviye, ondan sonra tohum merkezine aynı şekilde bir seviye. Ha goddammit ben buna nasıl vermedim ama bin istiyor. Ver lan buna da ver gitsin. Bedava. Ama bu bedava değil. Bunu tekrar cırmalamam gerekecek kardeşlerim. E, kol bacak merkezine de bir verdim. Artı öz su merkezinde geliştirdim diye hatırlarken geliştirmemişim. Niye? Çünkü yeterli kapasitede olduğunu düşünmüşüm. Aynen öyle. beş yüz depomuz var. Ona gerek görmemiş kardeşlerim. Hepsine bastım. Geliştirebildiklerimin hepsine. Tek bal kabağından hepsi faydalansın diye. Üf! Kaç lan kaç. Lan bizi geliyor bize bize. Aynen öyle. Kardeşlerim hazır olun. Vallahi size ejderhayı göstereceğim şimdi. Çibillis mantis. <laughs> Vallahi birazdan benim olacağım bebeğim. Ha bakın bakın. Kıyıdan kıyıdan göstereyim. Kaçın lan kaçın kaçın. Vallahi yakalar. Üü, zıpladı mı? Ağzına gitti. Gençler siz iki dakika bir geri çekilin. Bir şey denemek istiyorum. Bir geri çekilin. Lan niye geri çekildiniz oğlum siz ya? Allah Allah. He. Saldır saldırma yapabiliyoruz. Tamam. Deneme yapıyorum kardeşlerim şu an. Abi ben daha fazla dayanamayacağım. Bunu geceleyin evcilleştirelim. Diğerini de gündüzleyin evcilleştiririz. Gençler saldırın lan saldırın. Biçin onu. Aferin aslanlarım benim. Nice. Üü. Yo, hayal peygamber devesi. Gayet de güzel, gayet de elverişli. Yavaş yavaş vallahi bebeğim gideceksin ya. Kusura bakma. Ölmen gerekiyor senin. Tipi filan da güzel ha. Eğer bunu füzyonlayabilirsek başarılı bir şekilde abi. Aa bana kilitlendi, bana bana. Kafaya bakın. Fıldır fıldır. Bebeğim öldün. Artık kölemsin. Yakala. Kesinlikle mi öldürme. Tamam. Bunu çağırabilmek için abi bunun bir evcilleşip bizim kolonimize katılması gerekiyor kardeşlerim. Güzel abi ya. Bu, hani böyle değişik bir yaratık olması güzel olmuş. Artı haritayı da bir gezmek istiyorum şöyle ufaktan. Buralarda bir yerlerde bu taş gibi yumurta oluyor ya kardeşlerim, ne olduğu belli olmayan. Onlardan spamlanmış olma ihtimali olabilir. Hiç gezmedim. Hani şuralarda bir yerlerde beni bekliyorsa veya buralarda bir yerlerdeyse hala beni bekliyor. Gidip onu bulmam gerekiyor bir an önce. Onu da bulalım, ona özelde bir video çekmiş oluruz. Enteresan. Vallahi enteresan. Nerede kaldı bunlar ya? Anda öyle. Mantis orduna katıldı. Bebeğim gel. Hoş geldin ordumuza. Üü, özel karakterlerden. Hayalet peygamber devesi. Rengi koyu kahverengiden açık yeşilimsi kahverengiye kadar değişir. Kamuflaj ustasıdır ve kendini kuru yapraklara benzeterek gizler ve böyle pusuya yatıp avlanır. Tamam. Canı düşük abi. Normal e, diğer tarantula veya bombardıman böceğinde olduğu gibi. Ama bombardıman demişim. E, kaplan böceğinde olduğu gibi saldırısı bayağı yüksek. Zaten mantislerin hepsinin saldırısı yüksek. Değil. Akrebinki bundan daha yüksek abi. Normal mantise göre akrep daha güçlü olması gerekiyor. Bu fullenmiş saldırısı. Hızı da güzel abi ya. İyi kullanırız. Hatta aklımdan geçiyor abi. Acaba ben bunları hiç füzyonlamasam, e, direkt birer yıldız birer yıldız kullansam mı diye de. Saldırın. Ya saldırmayın. Nereye gidersiniz oğlum?
Püh. Yanlış tuşa bastım ya. Gitmeyin askerlerim. Lan gitmeyin. Aa, cibilli ister. Gidin lan. Oğlum sizinle kolonide görüşeceğiz. Karakteristikler. Tamam. Gençler hoş geldiniz koloniye. Anında saldırın. Bana kilitlendi, bana bana bana. Nice. Güzel abi, o kadar zor değil bunu e, ele geçirmesi ya. İyi, çabuk bitiyor yani. Ama tekin de tekini atıyor yani. Bizim bu karıncaları üç dört seviye bile yüksek olsa canları. Yine tek yerler mi bilmem. Güzel, tipi çok güzel ya. Hani ara sıra değişen tipi varsa daha da güzel olur. Bebeğim iki tane de beni ısırsam mı şuracıkta? Peygamber devesini yeniden. Yakala. Sakın öldüreyim falan deme valla. Kardeşlerim bu da evcilleşsin. Gidelim bir online savaş yapalım. Bu iki mantisimizi de orada bir denemiş olalım bu sayede. Hadi bebeğim bir gel artık. Abi vallahi bir önceki bölümde yapmış olduğumuz online savaşında da halen damağımda. Yeminle halen gitmedi. Mis gibiydi ya. Mantis orduna katıldı, güzel. Var mı eksik askerimiz? Eksik asker yok. İki tane mantisimiz. Gayet güzel. Allah'ım beni. Ne olacaksa olsun vallahi ipin ucu artık kaçtı. Yeminle iki tane ghost mantis yakaladık. Oyuncu bulunamadı. Daha sonra tekrar dene. Şaka yapıyor oğlum. Oğlum bir tanesi gitti ama nasıl bulunamadı? Ha, ikiye düştü. Ha, kaddemi çibilliğe bak abi. İki tane boşa gitti. Dört jetonum vardı. <laughs> İki tane gitmedi. Bir tane boşa gitti. Oğlum siz bin kırk altıya bin doksan altı. Oğlum siz bittiniz lan. Vallahi sinirlendim. Seni seçtim. Kaplan Pikachu. Aynen öyle. Sen de git. Sen de git. Ha. Sen de git. Lan sen de git lan. Vallahi senin erkek adamsın. Canın şeker yeminle. Yürüyün gençler. Anında saldırın. Alayına saldırın. Tamam, geri çekiliyoruz. Geri çekilmiyoruz. Geri geri geri. Yiyin lan şunu. Alayını biçin abi oğlum. Nice. Gençler şunları bir öldürün. Alayını biçin abi. Ha, ben arkanızdan geçip koruyun kraliçenizi. Aman pardon. Tövbe, kraliçe değil. Kralınızı. Lan bu ne lan? Oğlum siz ne yaptınız buraya? Gençler geri çekilin. Siz bir geri çekilin. Sonra geri toplanın. Lan toplan toplan. Aynen öyle. Siz bir geri çekilin abi. Şurada bekliyoruz. Ben kendime... Lan gelin lan gelin. Abi bunları nasıl yapabiliriz? Toplanın. Toplanın lan. Kardeşlerim bir taktik deneyeceğim. Ne kadar işe yarar ne kadar işe yaramaz bilmiyorum. Vallahi aralarına var ya. Lava şey krizantem atacağım. Abi ne lan bu? Ha, çok kötü yere attım. Vallahi çok kötü. Geri çekil. Tamam, çok kötü oldu bu ya. Lan gelin gelin gelin. Toplanın genç. Abi öldük. Vallahi öldük. Abi adamlar içimizden geçti yeminle. Lan beni ben öldüm be, be. Lan.
Çok kötü oynadık. Gençler. Lan oğlum harita dışındayken beni nasıl öldürmeyi başardın sen ya? Abi ghost, ghost'umuzu kullanamadık. Kardeşlerim hayırlı uğurlu olsun. Son yirmi sekiz saniye kaldı. <laughs> Abi hiç iyi oynayamadım ya. İşte bundan bahsediyorum kardeşim. Elim ayağıma dolaşıyor. Git lan git. Vallahi Pikachu kendinizi göstermenin vakti. Tam zamanı. Saldırın lan, on saniyemiz kaldı. Yiyin lan, yiyin yiyin yiyin. Ha no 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 no. Neden lan? Hep ben ölmek zorunda mıyım oğlum ya? Püh. Cibilliyetsizler. Vallahi bozguna uğradık. Eksi bir kupa kaybettik. Vallahi iyi tokatladılar. Yeminle iyi tokatladılar. Abi istediğim gibi savaş olmadı ya. Hiçbir zaman başaramıyorum şu savaşları. Kadimit ya. Ordu. Fulle aslanım. Fulle de ağız tadıyla bir şu mantisleri kullanalım tekrardan. Kadimit ya abi hiç iyi olmadı ya. üç üç üç. sekiz. Çağır lan bir tane, vallahi ifkarlıyız bugün. Çağır gitsin. Aynen öyle. Bir tane yaratık tokatlayalım da. Lan. Üü, akrep. No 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 no. Gençler toplanın lan. Abi akrep benim ordumun içine bir girdim. Gençler sıfırlıyoruz. Kimseciklerin bir şeyler toplamasını istemiyorum. Sen kraliçe sevirsin. Abi gidiyoruz operasyon. Akrep. Akrep. Aynen öyle, kesinlikle akrep operasyonuna çıkıyoruz. Yoksa benim karıncalarımın içinden geçer bu. Korkmayın kızlar, ben geliyorum yeminle. Aa saldırın şu karakterse de. Bir haddini bildirin ona ya. Niciymiş lan bu, böyle şey mi olur? Ha? Güzel abi, yeni bir akrepimiz oldu. Artık akrebi de bir kere füzyonlama ihtimalimiz var. Şansımız var yani. Ama başarılı olur ama başarısız olur. Bilmiyorum. Lan gelin oğlum şunu öldürün. Güzel. Vallahi saygıdeğer çalışanlarım, her şey sizin için yeminle bak. Ölmenize kıyamadım. Yakala. Tabii ki de yakala. Var mı yerimiz? Güzel. Bu da buraya gelecek. Bir, bir tane daha yerimiz kalıyor. Artı depoda da üç tane yer var. Depoya da taşıyabiliriz. Baktık hiç yer kalmadı. Tamam. Orduyu fullledik abi. Al bebeğim beni. Akrep orduna katıl. Allah razı olsun. Thanks. Kaynak tükendi mi? Boşver ya. Daha fazla karınca üretme ya. Merkezine geç. Tamam tamam. Geliştiriyorum. Şu an gelişim aşamasında. altı yüz on beş. Üf. Bitiyor. Vallahi bitiyor. Oyuncu bul lan. Bulunamadı dersin yeminle kafa atarım sana. Güzel. Sevindim. Demek ki neymiş? İsteyince oyuncu bulabiliyormuş. bin doksan altı. elli dört tane karıncası var. Atın lan. Oğlum hepiniz kendinizi gösterme vaktiniz. Vallahi burada gösterdiğiniz gösterdiğiniz kendinizi gençler. Hadi bakayım. Kazanız mübarek olsun. Ghost Mantis'e bir hoş geldin deyin. Aynen öyle. Takip edin beni. Allah'ım inşallah yine ezici bir yenilgiyle sonuçlanmaz. Saldırın saldırın saldırın. Bana kilitlendi lan bana.
Aynen öyle. Abi dışarıdaki abi beni öldürüyor. Aferin lan. Mantis adamsın. Yeminle adamsın. Güzel abi, elli beş. Biraz bir karınca tükettik abi. beş kişi falan öldü. Dal lan içeriye dal. Ne olacaksa olsun. Yalnız gençler yuvanın önünden bir çekilseniz mi? Yuvayı da getiremedim ayıptır söylemesi. Tamam. Anda daldık. Gençler beni ısırmadan izin vermeyin. Ben şuradan bir... Abi inşallah çok... Lan bu ne ya? Saldır lan saldır. Lan saldırın şuna. Aynen öyle. <laughs> Bebeğim hoş geldin. Abi bu adamların hepsinde bombardıman var ya. He, kalabalık değil misiniz lan? Oğlum siz. Bebeğim. Şunlara bir saldırın. Şuna saldırın. Güzel güzel. Aa, aferin. Tam istediğim gibi. Ha. Kraliçem vallahi kusura bakmayın ya. Ölmeniz gerekiyor. Geri çekilin gençler. Şu bizim mantisler iş yapsın biraz. Tamam, siz geri çekilebilirsiniz. Thanks. Vallahi bu arkasını dönüp saldırıyor. Yo zaten poposuymuş orası. Üü, güzel. İyi ganimet kaldırdık. iki yüz altmış sekiz, yüz on dokuz, altmış sekiz, bir. Nice. on birde kupa aldık. üç tane de feromonumuz oldu. Gayet güzel. Günü de en azından bir zaferle bitirmiş olduk kardeşler. Güzel, ben tatmin oldum. Yeminle ben tatmin oldum. Artı bu videonun yayınlandığı günün bir sonraki gününde de cezbetmiş olduğumuz bu dört tane Ghost Mantis'i füzyonlamaya çalışacağız. Artı akrebi de füzyonlamaya çalışacağız. Artı şeyi, e, tarantulaları da füzyonlamaya çalışacağız. Haberiniz olsun kardeşlerim. Pusuda bekleyin. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.